İki köy kaldı doktor hanım.
Hı.
Hayırlısıyla yarın oradaki kalan taramaları bitirirsek Elazığ defterini kapatırız.
Hı hı. Hı hı.
Doktor hanım, acile bir vaka geldi. Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Tamam. Süleyman Bey, ben hemen geliyorum.
Tamam.
Nedir Akif?
Sizin tarama yaptığınız köyden geliyorlar hocam. O sırada başka köydeymişler. Orada hastalanınca sağlık ocağına götürmüşler. Muayene esnasında sağlık memuru cüzzam olduğunu anlayınca buraya, hastaneye sevk etmiş. Dayısı köyden getirirken...
Bu kızın bacaklarına ne olmuş böyle, dizlerine kadar donmuş?
At üstünde köyden iniyorduk ki çığ düştü dağdan doktor hanım. Halime'yi kapıp altına aldı. Zor çıkarttık.
Bacaklarda his yok hocam.
Farkındayım.
Kangren olacak, kesmek lazım.
Yapmayın! Kesmeyin! Kesmeyin!
Dur canım, dur.
Öldürün beni daha iyi.
Yer yer sıcaklıklar hissediyorum ama benim ellerimden olmasın. Tut bakayım şunu Akif. Bir daha deneyeceğim. Doğru karar vermemiz lazım.
Kesecek misiniz bacaklarını? Topal mı kalacak Halime?
Sen gel bakayım benimle dışarı. Çık bakayım. Adın ne senin?
Yusuf.
Yusuf. Yusuf Bey bak. Halime zaten çok korkmuş, bir de sen onun sözlerine korkutma, bırak işimizi yapalım, tamam?
Doktor hanım zaten cüzdanlı. Bir de topal kalırsa bu kızı kimse almaz. Ölsün daha iyi.
O nasıl söz öyle? Önce Halime'yi kurtaracağız, ondan sonra onu ben onu İstanbul'a götürüp cüzzam hastanesinde tedavi edeceğim. Sana söz veriyorum, bana güven. Şimdi şurada sakin sakin otur, beni bekle, tamam mı? Hadi bakalım. Halime. Hadi yavrucuğum korkma, tamam mı? Şimdi bana yardım et, beraber bacaklarını kurtaralım. Tamam mı güzelim? Hadi ağlama. Çekil. Bacakta can var. Akif penseyi getir.
Ne? Ne, ne yapacaksınız hocam?
Sadece parmaklar donmuş, onları keseceğiz, hadi.
Ya bacaklar?
Bacakları kurtaracağız. Hadi Akif kımılda.
Hocam ya kurtaramazsak? Ya bacak kangren olursa?
Sabaha kadar başında nöbet tutacağız. Eğer gerekirse müdahale ederiz. Penseyi getir, penseyi.
Hocam ben, ben kesemem.
Ben keseceğim, sen seyredeceksin. Bir dahaki sefere nasıl müdahale edilir öğreneceksin. Tamam mı?
Tamam, yani sorumluluk size ait değil mi? Yani mesul acil doktoru benim ama...
Doktorluk bıçak sırtında yürümeye benzer Akif. Her karar bir sorumluluktur. Halime, şimdi sen de ben de dua edeceğiz. Tamam mı? Tamam. Eğer yanılmamış olursam bacaklarını kurtarabiliriz. Hadi güzelim, hadi.
Allah'ım bu zavallı çocuğun bacaklarını iyileştir, beni mahcup düşürme. Nasıl? Beğendin mi İstanbul'u?
Çok güzelmiş.
Hastanemizi de beğeneceksin. Bak bacaklarını kurtardık. Şimdi cüzzamını tedavi edersek ooo deme keyfimize.
Anamsın, başımın tacısın.
Şşş, öyle şeyler deme. Bak şimdi sana boş yatak bulalım. Hadi gel bakalım. Merhaba.
Hoş geldin doktor hanım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hanımlar. Bakın bu Halime. Elazığ'dan getirdik. Ya.
Allah yardımcın olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Hoş gelmişsin doktor hanım.
Hoş bulduk. Pansuman zamanı mı?
Evet, hazırlanın kızlar, makyaja geldim.
<laughs> Bak bu kim biliyor musun?
Kim?
Eski bir cüzzam hastamız. İyileşti, pansuman yapmayı öğrendi. Şimdi hastanemizde kadrolu olarak çalışıyor.
Hmm, vay.
Ya. Oo, Şakir abi. Ne güzel çiçekler bunlar. Seninkilerden mi?
Arka bahçeye ektiklerimden.
Hmm.
Elazığ'dan döndüğünü duyunca bir demet yapıverdim sana.
Bak. Ellerine sağlık. Pek güzeller. Bak Şakir abi. Bu Halime Elazığ'dan getirdik. Tedavisine başlayacağız. Şakir abi de bizim hastanenin bahçıvanı.
Hmm.
İnanmayacaksın ama o da eski bir cüzzam hastası.
Ya.
Ya. Şakir abi, Tahsin nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sağ ol.
Bakayım. Gayet iyi. Şakir abi, Tahsin'le senin çıkışını vermeye karar verdik. Bak yeni hastalar geldi, yatıracak yatağımız yok.
Bizi öldür daha iyi doktor hanım.
Al yatağımı. Beni soğuk taşta yatır, razıyım. Tek taburcu etme.
Ama niye böyle diyorsun Tahsin'cim? Sen arkadaşlarını, akrabalarını, aileni özlemedin mi?
Ailelerimiz bizi istemiyor ki zaten. Köye almazlar artık.
Adımız çıkmış bir kere.
Ne iş veren olur ne ekmek. Hiç yoksa burada başımızı sokacak bir dam var. İki kap yemek de yiyoruz. Bizi salıverirseniz nereye gideriz?
Bak abla, ben kunduracı ustasıydım. Şimdi, şimdi ayağıma giyecek ayakkabım yok. Kimse cüzamlı diye bilinen adama işi vermez. Acımdan ölürüm doktor hanım.
Sen de onlar gibi iyi olacaksın Halime. Bir ay sonra her şey öyle değişecek ki kendin bile inanamayacaksın.
İnşallah.
Ve biz sen kendi hayatını kurana kadar seni hiç yalnız bırakmayacağız.
Sağ olun.